Yoko? Yoko, nereye gidiyorsun? Yoko! Yoko diyorum! Bunlar benim tahmin ettiğim şeyler olamazlar. Ben özgür olduğumu sanmıştım. Oysa bunlar benim yeni duvarlarımmış. İşte tam burada. Tam burada. Ben beni yanlarına aldıklarını sanmıştım. Ama onlar beni onları görüp istedikleri her şeyi yapabileceğim ama onların beni görüp duyamayacağı bir yere atmışlar. Unutmuşlar beni. Beni yalnız bıraktılar. Beni bu kurdukları şeffaf duvarların içinde yapayalnız bıraktılar. Sesimi de duymadılar. Dinlemediler bile. Yo. Özür dilerim. İyi misin? İyi misin? Bana niye öyle bakıyorsun? Kızdın değil mi sen bana? Biliyorum işte kızdın. Ama ben seni duydum aslında. Gerçekten. Onlar beni duymadılar ama ben senin söylediğin her şeyi duydum. Çığlıklarını, haykırışlarını, her şeyi duydum. Sadece artık birileri beni anlasın. Neler çektiğimi anlasınlar istedim. Özür dilerim. Beni affet.
Bugün şansıma Kozi düştü. Canımı çıkardı vallahi. Yol boyunca Allah'ın cezası Akhisar'dan çiğnedi durdu. Sinirlerim oynadı yerinde. Dönüşte bir de cikletini kulağımın arkasına yapıştırmak isteyince yeter dedim. Suratını görseydiniz bir türlü inanamadım. Bakın Bay Kozi dedim. Size karşı hiçbir itirazım yok. Gayet dürüstsünüz. Ancak her şeyin bir sınırı var. Kendinizi kaşıtmanız sizin bileceğiniz bir iş. Buna karışmam. Herkes kendi istediği gibi yaşar. Ancak cikleti kulağımın arkasına yapıştırmanız söz konusu olamaz. 1 milyon da verseniz kararım kesin. Israr etmeyin dedim.
Ben de olsaydım aynı şeyi söylerdim. Peki o ne dedi?
Ablam haklı oldu. Haklı olduğumu söyledi. Beni suistimal etmeye çalıştığını yüzüne vurduğum için teşekkür bile etti. Anlayacağınız gerisin geri çark etti.
Yoko, Düşünüyorum da bunlar hep senin o aykırı davranışların yüzünden başımıza geliyor.
Evet Yoko, onlarla konuşman gerek. Eğer bu yanlış anlaşmayı düzeltmezsen aramızdaki uçurum derinleşecek. Ne için onlara bedava bir yolculuk önermiyorsun?
Böyle bir öneri onur kırıcı olur ama. Hem bir çeşit haksız rekabette sayılmaz mı? Kongreciler biz onları para alıp taşırken Yoko'nun niye bedavaya taşıdığını anlamazlar.
Benim de böyle bir duruma düşmeye niyetim yok zaten.
Doğru bir cevap. Bedava bir yolculuk size kongrecilerin sempatisini kazandırmaz. Tam tersine taşımacınızın düşük kaliteli, konforsuz ve emniyetsiz olduğunu sanırlar. Daha da kötüsü, kendilerini aşağıladığınız duygusuna kapılırlar. Hayır hayır, bu işi hiç karıştırmayın. Hem doğrusunu söylemek gerekirse Yoko, sizin bu tür haberlere ihtiyacınız kalmadı. Kongrecilerden biriyle aram gayet iyi. Geçen gün sizin hakkınızda konuştuk. Sizi kara listeye almışlar.
Ne? Beni mi? Kara listeye mi? Ama haksızlık bu.
Yapacak bir şey yok. Başlayacak gibi görünmüyorlar. İddialara göre Sir Barnett'e vahşice saldırmış, Vanda'ya da yaralamışsınız. Onların gözünde tehlikeli birisiniz.
Peki Vanda'yla konuştunuz mu?
Hem onunla konuştum hem de ötekilerle. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Sizi istemiyorlar. Bakın Yoko, sizinle birlikte yaklaşık 3 senedir su deposunda beraber çalışıyoruz. Hiçbir sorun çıkardığınızı görmedim. Ancak iş taşıma mevzusuna gelince durumlar aynı değil. Yaptıklarınız kabul edilir şeyler değil. Çok ileri gitmişsiniz, çok. Ama eğer onların yanına gidip onlardan özür dilerseniz sizi bağışlayabilirler. Tabii iyi niyet gösterirseniz belki. Bu süre zarfında su deposundaki işinize devam edebilirsiniz. Şimdi işinizin başına geri dönün. He. Unutmadan söylediklerimi düşünün. İnanın bana hiç de kötü belge değil bunlar.
Davranışlarını bir an önce düzeltmeye söylüyorum. Üstelik para listeye alınmış. Hem kötü değil ki. Vanda gayet iyi büyük örnek.
Çok doğru. Hem kadın dayak yemeyi seviyor hem de iyi para veriyor.
Panton denen kongreci de iş yok ama. Herif leş gibi kokuyor. Üstelik her seferinde üstüm başımı kirletiyor.
Doğru. Peki o Ader denen adama ne demeli? Adamın tıkınmaktan başka hiçbir iş bildiği yok. Üstelik kırıntılarını kafamın üzerine döküp beni rahatsız ediyor.
Ya çatlak Profesör Crank? Tamam hızlı gidince parayı esirgemiyor ama huysuzun teki.
Bir de Doktor Fersenimiz var. Herif nasıl desem değişik birisi. Deli midir nedir?
Doktor Fersen'i ben de taşıdım. Çok garip biri doğrusu. Fakat çok önemli adamlar. Aristokrat falan olmalı.
Belki yargıçtırlar.
Belki de atom bilginleridir.
Belki de.
Ha, bakıyorum toparlanmışsınız. Acil çağrı geldi. Concordia'ya gidiyoruz.
Ama efendim, yeni ara verdik. Dinlenmedik bile.
Ne dediğimi duymuyor musun sen? Acil çağrı diyorum. Kongreciler bizi bekliyor.
Fakat efendim çok yorgunuz.
Bir tek kelime daha duymak istemiyorum. Acele edin. Aptal herifler.
Affedersiniz Küçük Hanım. Acaba hatırladınız mı beni? Size ilk karşılaşmamızda yaptığım kabalık için özür dilemeye gelmiştim. Gerçekten çok pişmanım yaptıklarıma. Lütfen affedin beni.
Bu kadar acıklı olmayın canım. Sizi yiyecek değilim.
Öyle ama çok kötü davrandım size. Çok kaba davrandım. Bir de ben sizi şey sanmıştım.
Ne sanmıştın dostum?
Açıkçası deli sanmıştım. Gerçekten de böyle bir kongreye ilgili olduğunuzu bilmiyordum. Öylesine güzelsiniz ki.
Açıkçası ben de sizin davranışlarınızı biraz garip buldum, itiraf etmeliyim. Sanki hastalık yapmaktan korkar gibi bir haliniz var.
Yo yo, kesinlikle hayır.
Beni taşımak ister misin? Kendimi affettirmek için.
Çok isterim. Nereye isterseniz götürebilirim sizi.
Parka götür beni.
Derhal.
Bu arada adınız neydi? Tam olarak çıkartamadım da.
Adım Yoko. Sizinki de Wanda. Bu benim küçük hanım.
Bunu tanıdığıma sevindim. İyi arkadaş olacağımıza eminim Yoko. Bakıyorum da çekingenliğini bir tarafa bırakmışsın. Artık daha iyi taşınırsın.
Evet, alışmaya çalışıyorum.
Zamanla bu işten sen de zevk alacaksın Yoko. Ama daha hızlı gitmen lazım. Geç kalacağım yoksa.
Tabii.
Şimdi çok daha iyi. Çok güzel Yoko. Ama bacaklarım kayıyor Yoko. Şimdi çok daha iyi. Kalçalarım Yoko. Beni düşürmek istemezsin değil mi?
Şimdi iyi mi?
Şimdi çok daha iyi.
Geldik.
Açıkçası bu iş sizi yorduğu kadar beni de çok yoruyor Yoko. Bir yerinizi incitmemeye çalıştım ama umarım incitmemişsinizdir.
Yo yo. Sizi taşımak bir zevkti.
Benim için de öyleydi. Ama bana neden öyle bakıyorsun Yoko?
O kadar güzelsiniz ki.
Beni gerçekten güzel buluyor musun Yoko?
Evet, hem de çok.
Yoksa sadece laf olsun diye mi söylüyorsun?
Hayır. Kalbimden geleni söylüyorum.
Ama şu haline bak. Tir tir titriyorsun.
Güzelliğiniz karşısında ne yapacağımı bilemiyorum.
Demek beni gerçekten güzel buluyorsun Yoko.
Evet.
Adımı bir de senden duymak istiyorum.
Wanda.
Döv beni. Döv beni.
Wanda, sanırım işe geç kaldım.
İş mi? Ne işi? Ah alçak.